Diyanet o raporu ben yaptım, yazdım demeyince cübbeliyle iş yapmaya başladılar. Ve birçok evler, eğer bu proje yürürse birçok evler basılacak. Şafak operasyonları. Yat diyecekler yere, içeri yirmi tane polis birden girecek. Sen göremeyeceksin. Acaba birisi bir yere bir şey koydu mu koymadı mı? Aha bir şey bulduk derlerse, içinden bazılar yaparsa. Hepsini suçlamıyorum. Derin güçlerle bağlantılı olan emniyetçiler var. Talimatı oradan alıyor. Ne validen ne savcıdan. Derin yerlerden talimat alan emniyetçiler var. Yirmisi birden eve dal veriyorlar. Sabahın, sabahın karanlığında siz daha uykuluyken ve bir yere bir şey koysalar haberiniz olmaz. Ondan sonra işte bulduk diyecekler. Sadece bu da değil. Siz evinizden hiç bir yere gitmeyecek misiniz? Diyelim ailecek bir yere gittiniz. Maymuncukla içeri girecekler, kapıyı açacaklar, haberiniz bile olmaz. Öyle güzel açarlar ki kapıyı. Ruhunuz duymaz. İçeri girerler bir hafta, üç gün önceden bir yere yerleştirirler, üç gün sonra baskın yaparlar. İşte bulduk derler. Bu iş oraya gidiyor. Kimine silah koyarlar, kimine porno film, kimine uyuşturucu.